İçmeyeceğim işte, içmeyeceğim.
Dinle Tapasya.
Hayır içmeyeceğim, söyledim değil mi?
Tapasya beni dinle.
İçmeyeceğim dedim, içmeyeceğim, istemiyorum. Ah.
Tapasya? Ne? Ne oldu?
İyi ki geldin. Beni dinlemiyor. Bugün de ilaç almak istemiyor.
Ne oldu bakalım? Bebeğimiz bugün neden kızgın? Bak, eğer ilacı içmezsen asla iyileşemezsin.
İçmeyeceğim.
Oo, bebeğimize de bakın. Öyle kızmış ki burnu kıpkırmızı olmuş. Evet, kıpkırmızı. Hadi söyle bakalım. Ne oldu?
Kızgınım çünkü... Çünkü... Çünkü Ichcha bana sinirlenip gitti.
Sadece iki gün izinliler, merak etme. Geri dönecekler. İnat ediyorsun Tapasya.
Tapasya, benimle gel. Hadi otur. Ah. Bak kızım, bu aynı senin okul tatilin gibi. Sen de bu yüzden buradasın. Ichcha da tatilini yapmaya gitti. Geri dönecek kızım. Eğer dönmezse ben gidip getiririm. Hı? Ama ilacını içmezsen iyileşemezsin. İyileşmezsen de İchcha'yla oyun oynayamazsın sonra, anladın mı? <laughs> Evet, bu yüzden hadi şimdi ilacını iç.
<laughs>
Çok iyi. Divya?
Baba, tatilini bitirdikten sonra gerçekten geri dönecek mi?
Hı. Kesinlikle. Hı?
Teşekkür ederim baba.
Evet. Gerçekten tatildeler mi yoksa onları süresiz mi gönderdin?
Birilerini işten çıkarma gücü mü var? İki günlüğüne gittiler. Geri dönecekler.
Tanrı en iyisini bilir.
Durun ben bakayım. Cookie, canım iyi misin?
Birkaç saat sonra kendine gelir. Şimdi benim ameliyat sonrası hazırlıkları yapmam gerek. Bayan Nirmala gelip size her şeyi açıklayacak. Nandu! Hey Nandu! Doktor Josie'nin çayını odasına gönderin.
Çok geç oldu. Şimdiye kadar Cookie'nin gözlerini açması gerekirdi.
Biraz zamana ihtiyacı var Ichcha.
Şükürler olsun. Bize Cookie'yi bağışladı.
Aa, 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 aa,
Ah.
aa, bacağım, bacağım ağrıyor. Aa, aa, bacağım ağrıyor.
Cookie, kızım, iyileşeceksin yavrum.
Aa.
Her şey yolunda ha? Her şey yolunda. Değil mi?
Anne, Cookie, bacağına masaj yapayım mı?
Ha?
Hemen düzelir.
Hayır.
Bak Cookie, şimdi senin yerine çiçekleri ben satacağım, tamam mı? Merak etme sen. Cookie, bacağını bulamıyorum ben.
Bakayım. Aa, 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 bacağım. Aa, bacağım nerede benim? Nine söylesene, bacağım nerede? Nine, söylesene, Koki'nin bacağı nerede? Aa, aa, aa. Söylesene anne, Koki'nin bacağı nereye gitti? Neden konuşmuyorsunuz? Bacağım nerede? Aa, Ağlama Koki lütfen. Lütfen ağlama. Sen ağlarsan ben de ağlarım. Ben hemen gidip doktora söyleyeceğim. Bacağın onda olmalı. Tekrar takmak için saklıyordur. Onlara hatırlatacağım. Onlar da bacağını geri takacaklar Koki. Göreceksin, her şey yoluna girecek. Sen hiç merak etme kardeşim.
Dediğim gibi önümüzdeki günlerde onu ameliyat etmemiz gerekecek.
Nasıl yaparsınız?
Sakin olun.
Nasıl yaparsınız ha? Kızımın bacağını öylece nasıl kesersiniz? Söylesene doktor, söyle bana. Nasıl?
Hanımefendi, siz benimle içeri gelin. Buyurun. Lütfen, buyurun. Bu çocuğunuzun filmi.
Ben bunları görmek istemiyorum. Tanrı size iki kol iki bacak vermiş. Ve siz onu öylece kestiniz öyle mi?
Abla.
Sen sus. Konuşmama izin ver. Siz bir çocuğun bacağını kesme hakkını nereden alıyorsanız söyleyin. Neden? Neden kestiniz yavrumun bacağını?
Ben buna mecburdum hanımefendi. Yoksa neden bunu yapayım? Söyler misiniz? Her şeyden önce bana bunun cevabını verin. Bu sekiz yaşındaki kızın ışıklarda ne işi vardı? Neden bu çocuk böyle bir şey yapıyor ve buraya yetim gibi geliyor? Ne zannediyorsunuz ha? Kol bacak kestikten sonra mutlu olduğumuzu mu sanıyorsunuz? Kızınız eve bir bacağıyla dönebileceği için Tanrı'ya şükredin bence.
Ama siz doktor değil misiniz? Neden bir şey yapmıyorsunuz?
Hey bakın, ben ne yaptığımı biliyorum. Bu hastanede kaç tane doktor var? Beş. Ya hastalar? Dışarıdaki kargaşaya bir bakın. Söyleyin. Hangisiyle ilgileneceğim ben ha? Kiminle ilgileneyim? Söyler misiniz? Bugün tam dört tane ameliyat yaptım. O dört çocuğu da iki gün içinde taburcu ettim. Neden biliyor musunuz? Söyleyebilir misiniz? Çünkü hastanemizde yatak yok. İşte bu yüzden böyle yaptım. Ve yaraları daha iyileşmeden onları taburcu ediyorum. Sizden önce de bir iki yaşında bir kız acı içinde kıvranıyordu ve onu da taburcu ettim. Ona ilacını yazıp annesine verdim ama annesinin parası yoktu. Bu yüzden iki gündür ağlıyordu bu çocuk ve ben, ben ne yapabilirim? yirmi dört saattir evimin yüzünü görmedim. Sadece ben değil, bütün hastane çalışanları eve gitmek istiyor ama gidemiyor. Bakın, bu bacağı kesmeseydik ne olurdu biliyor musunuz? Bakın, iyi bakın. Bacağı kurtarmaya çalışsaydık çocuğunuz ölürdü. Hanımefendi, hanımefendi üzgünüm. İnanın başka bir çaresi olsaydı o zaman bunu yapmazdım.
Kazadan sonra her dakika çok önemli. Biz elimizden geleni yaptık. Siz sadece kızınızın bacağını düşünüyorsunuz ama biz onun sağlığını düşünüyoruz. Ha?
Özür dilerim doktor. Ben bunu anlayamadım, üzgünüm, haksızlık ettim size.
Önemli değil.
Efendim, beş nolu hasta taburcu olmak istiyor.
Tamam, e, tamam. Ben geldikten sonra. Ben gelince. Hanımefendi, acısını dindirecek birkaç ilaç ve iğne yazıyorum. Bunları eczaneden alın. İşte. Aa, üzgünüm. Maddi durumunuzu düşünemedim. Bu ilaçlar biraz pahalı. Bu yazdıklarım daha ucuz ama sonuçlarını kısa sürede gösteriyor.
Teşekkür ederim.
Peki. İyi günler.
Bu ilaçlar da çok pahalı. Ama pahalıysa ne olmuş? Koki'ye onları almak zorundayız.
Koki bizim kızımız. O acı çekmeye alışacaktır.
Abla,
Hiçbir hastalık fakirlikten acı değildir. Burada tedavi falan yok. Onun acısını dindirdi mi? Sadece ilaç verdi. O doktor acımasızca işini yaptı. Masum bir kızın bacağını keserken eli titremedi bile. Damini elimizde avucumuzda ne varsa bitti. Şimdi bu parayı nereden bulacağız?
bir yolu var.
Al şunu.
Hayır, istemiyorum. Koy oraya.
Sen bana kızgın mısın?
Kızgın değilim. Ama üzgünüm. Beni anlamaya çalışmıyorsun Divya. Sen Tapasya'nın üzerine çok fazla gidiyorsun artık. Bu kadar yeter. Ona sürekli hep ne yapacağını söylüyorsun. Bak, onlar bizim yaşımızda değil. Çocuklar sevginin dilinden anlarlar. Onu bu şekilde nasıl yetiştireceksin bilmiyorum. Sen bugün sadece onu azarlıyorsun. Sen bunları düşünme. Dinlen artık. Yorulmuşsundur.
Hey, hayır hayır, buraya bu şekilde giremezsin.
Mecburum, mecburum. Hanımefendiyle konuşmam gerek lütfen.
Hanımefendi mi bu saatte? E, e, peki bu sefer ne oldu?
Mahallemizden küçük bir kız kaza geçirdi. Hastanede yatıyor. Eğer hanımefendi bana yardım ederse o zaman...
Hanımefendi bu saatte... E, bu sefer Damini yanlış yaparsın. Bak, şu an bende sadece iki yüz rupi var. E, İstersen yüz elli rupisini al.
Ne?
Ama bu saatte hanımefendiyi rahatsız etme.
Ama...
Ne oluyor orada?
Hanımefendi, şey... Mahallemizde küçük bir kız var. Cookie. O daha İchcha'nın yaşında. Başına bir kaza geldi efendim. Doktorlar bacağını kesmek zorunda kaldı.
Neden buraya geldin o zaman? Bir devlet hastanesine gitseydin.
Gittik hanımefendi.
Sadece ameliyat parasını verebildik.
Ne sandın? Gitmeden önce paranı aldın, şimdi tekrar para alırım diye mi düşündün acaba, söylesene. Küçük bir kızın derdi üzerinden para mı isteyeceksin? Utanman yok mu senin? Git buradan.
Hanımefendi, biz yalan söylemiyoruz.
Bu kadın da kim? Kaç kere söyleyeceğim, bu eve yabancıların girmesi yasak. Anlıyor musun beni? Git buradan. Para filan veremem. Hemen tepemize çıkıyorlar.
Durdurun onu.
Sen.
Ona hemen beş bin rupi ver, derhal. Kendin veremiyorsan eğer, hizmetçi aracılığıyla ver.
Baccu, annem Cookie'nin bacağını getirmeye gitti değil mi? Neden hala dönmedi? Ben bir gidip bakayım.
İçe canım dur. Annenle ninen dönmek üzeredir. Onlar Cookie'ye ilaç getirmeye gittiler. Hı?
Neden ilaç? Cookie'ye bacak lazım.
Dinle Ichcha. Baccu, Taklu. Cookie'nin bacağı artık eskisi gibi olamaz.
Neden?
Gelecek, gelecek.
Evet.
Hayır, gelmeyecek Taklu. Şey, Cookie'nin bacağının üzerinden araba geçti. Değil mi? Kazada bacağı ezildi. Değil mi? İyileşmesi için doktor bacağını kesmek zorunda kaldı.
Ama Cookie nasıl yürüyecek? Nasıl çiçek satacak ki?
<laughs> Bizim Cookie'miz çok cesurdur. Öyle cesurdur ki bir yolunu bulur o mutlaka. Hem biz de bir şeyler düşünürüz. Öyle değil mi çocuklar?
Benim bir fikrim var. Cookie yürürken benim elimden tutar, ne dersiniz?
Hayır hayır. Ben ayakkabı boyarken benimle oturup bezli ayakkabıları siler o zaman.
Hmm. Tamam peki Cookie. Ben senin yerine çiçek satarım. Sen de benim yerime Baccu ve Taklu'nun paralarını toplarsın.
Sen annenle o eve döneceksin değil mi? Ben burada sonra yalnız kalacağım. Ben de eve gitmek istiyorum. Eve gitmek istiyorum. Bacağımı da istiyorum.
Hayır Cookie, ağlama. Her şey düzelecek. Üzülme. Üzülme ne olur. Ben yardım edeceğim. Ağlama.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।